Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Call of Duty Black Ops iki oynuyoruz Hasan'la beraber. Birbirimizi e, çatıdan çatıya, bu haritada çatıdan çatıya birbirimizi sniperlamaya çalışacağız.
Way. Ha, hadi başlayalım. Bu gemi çok çok tanıdık ya, değil mi bu gemi? Herkes yani herkes biliyor bu gemiyi. Bilmeyen yoktur diye.
Herkese bu.
Ne?
Oğlum bak çok oynarız, sniper al.
Nerede benim şey? Sniper class. E...
Custom'larda işte. Ha o işte. Hadi bakalım.
Team deathmatch.
Şimdi e, benim balkonum burası.
Remember, speed and aggression, gentlemen.
Bekle.
Tam senin balkon orası, benim balkon burası.
Ben balkona bir çıkayım. Vurmak yok, tamam mı? Birbirimizi görsek bile bu.
Tamam ben de. Abi salak mısın? Senin balkon orası. Benim balkonuma gelme.
Tamam lan, nerede çıkıyorduk bu? Biz.
Bu ne abi?
Nereden çıkıyorduk lan?
Sonunda merdiven. Ben yanlış sniper almışım.
Ha tamam tamam tamam.
Baksana. Görüyor musun?
Abi acok niye aldık ya? Allah aşkına.
Dur, değiştir abi o zaman. En sondakini al.
Dur. Bir dakika. Sakın öldürme bir dakika. Sakın öldürme. Öldürme diyorum.
Tamam. Geç.
Klas. Acok almıyorum.
Neden o kapıdan geçmiyor ya? Ya Scott'un Recon var ya, onu sal. Al.
Bu mu?
He? Evet o, hadi al.
Tamam lan. Herkes bunu alsın. En sonunda teklerle kapışacağız.
Hadi geç.
Ok yok, ok yok. Şimdilik ok yok. Sniper bitene kadar.
Tamam hadi. Hadi. Hadi.
Bomba atmak da yok.
Hadi ya. Geliyorum bak oraya.
Hayır, gel gelme gelme gelme. Oha.
Hadi bak adam gibi çıkar mısın şuraya?
<laughs> Headshot verecek.
Ananı siktim çocuğu.
Headshot verdim lan.
Aynen. Helal olsun. Dur ben de çıkayım. Aa ben senin balkona gidiyorum. Sen git.
Tamam karşı balkona geç, vurmayacağım.
Hayır sen benim balkona git hemen.
Hayır abi bana ne ya? Geç hadi. Kendi balkonuna geç. Vurmayacağım. Vurmayacağım, hadi hızlı davran. Şerefsiz.
Tamam tamam. Bekle bir dakika, dur dur. Ok atmak yok dedim sana.
Şşş, duyuyorum ben seni. Böyle olmaz, sadece o sola döndü.
Beni göremezsin oğlum.
Hmm.
Headshot.
Abi sen orada pusup duruyorsun ama ben ne yapayım?
Ne pusup duruyorum abi, bak gövdem gözüküyor.
Abi ben ne yapabilirim yani?
Sen ne pusuyorsun?
Tamam ben de pusuyorum ama sen beni orada bekliyorsun yani. Ben tam kafamı çıkarken vurabilirsin de yani.
Ne bağırıyorsun? Tamam hadi.
Haksızlık olabilir.
Tamam hadi.
Git lan benim balkona.
Surprise, motherfucker.
Haksızlık.
Down and clear.
Say.
Geçecektin kendi balkonuna.
Saymıyorum lan. Bela mısın sen?
Hadi gidiyorum lan.
Allah Allah.
Çok saçma ama. Sen salak salak gidiyorsun, benim balkona yerleşiyorsun.
Sana ne, sana ne?
Al hadi ha.
Bak yine pusacağız.
Ya geçtin, bu balkon daha iyi bence.
Ok atmak yok.
Tamam, ok atmak yok.
Sen orada pusuyorsun ama ya. Abi ok atma diyorum sana.
Tamam.
Mal mısın ya? Abi görüyor beni ya.
Another kill.
Headshot.
Abi haksızlık ama ya.
Ne hırsızı?
Vuramazsın. Öyle oradan vuramazsın aga.
E K I A.
Bana ne ya?
Oradan vuramazsın.
Ne bu oğlum, bak mızıkçılık yapma.
Haksızlık ama.
Kaybediyorsun diye.
Sus lan.
Sen de vur. Sen de vur yani. O balkonu isteyen sen.
Vuramazsın. Tamam mı?
Nasıl? Şimdi mi?
Hayır, hep vuramazsın. Öyle bir şey yok. Oradan yani ben de vururum. Hep yenerim yani.
<sighs> Hadi. Sen ne vuruyorsun abi ya?
Geliyor mu sana?
Gelmiyor.
Gelmiyor ki zaten.
Çünkü sen yandan vuruyorsun.
Ben öylesine attım.
Hadi.
Tamam vurma. Şurada ya. Ne yapacağım?
Al tamam geç hadi, pusmadım.
Vay. Oha. Vay. Bak hala cama sıkıyor.
Yanlışlıkla sıktım hadi ya.
Vay.
Öylesine sık.
Artık artık öyle olsun ya.
Ne?
Duvardan duvara abi zaten öyle.
Hayır abi ben duvara sıkmadım ki, sana sıktım ben.
Duvara sıktım ben, iz, tekrardan izlediğim zaman öyle gördüm.
Abi ben sana sıktım, ben seni gördüm.
Duvardan geçti, duvardan.
Abi ben seni gördüm.
Tamam sen de duvardan yapabiliyorsun. Duvardan geçtin. Ben yanlış yere geldim.
Abi kafamı gördün, ne yapayım, öylesine sıktım.
Tamam duvardan geçti.
Tamam şimdi ödeştik, sen de beni öldürmüştün çünkü öyle. Tamam mı?
Abi sen ama sen de yap istiyorsan.
Aga hayır ya. Abi ben, ben beni tez, tez öldürürsün. Buradan tez öldürürsün beni.
Tamam sen de beni tez öldürürsün.
Abi yapma ya. Yapma, hayır yapma. Yapma Melih, yapma.
Tamam hadi geç o zaman. Seni korkutmak için oraya yapmam lazım.
Allahu Ekber.
Sniper's down, move up.
What is this dirty moonshine of which you speak?
Adam oynamış ya.
Hadi Hasan hadi.
Çoktan oynamıyorum.
Şey söylemeyi unuttum lan, cezalı yarışmaydı.
Evet. Öyle zaten.
Pusarım. Aha.
Oha. Vuruyordum lan. Aha vurdum.
Headshot mı? Yok.
Helal be bana. Ne mayın atıyorsun? Ark aga arkamdan gelme.
Arkamdan gelmiyorum.
Yanıma çıkıyorsun işte.
Hayır. Burası benim yerim.
Allah. Nasıl atladı ama? Şimdi sen de pusacaksın.
Fuck you!
Ya bak hala de şeyden
Sniper's down, move up.
Sıkıyordum.
saymıyor mu? Abi bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum.
Tamam hadi beş iki.
Sniper down.
beş iki.
beş iki mi?
Evet.
Nerede yazıyor?
Orada altı iki de ben hani yanlış şey oldu ya, beş iki.
Surprise, motherfucker.
Niye mayın atıyorsun? Say bunu da saymıyorum ki.
<laughs> Tamam hadi beş iki. İki sayı daha sayacağız. Pustum. Yanlışlıkla sıkabiliyorum ya. Ne yapayım ya? Sen de sık.
Kill confirmed.
Headshot.
Headshot attım ya. Aa bak ben buradan vurdum bak. Cam, cam, cam sayıyor şu yandan vurduğum zaman.
Enemy down.
Hata.
Bak yine pusuyorum ya.
altı iki hadi.
Hadi kazanırsan sana çiğ köfte ısmarlayacağım hadi.
Aga kazanmam mümkün değil ya. Alışamadım ki.
Geç yerleri değiştirelim. He? Yerleri değiştirelim mi?
Şeye alışamadım. Oha vuruyordum lan. Bak hala cama sıkıyor.
Cama sıkmıyor.
Fuck you!
Of be ne vurdum.
Sniper's down, move up.
Camdan sıktım bak. Gördüm bak.
Mission almost complete. Don't quit now.
Hayır camdan sıkmadım. Camdan sıkmadım.
Sniper down!
Ama camın yanından geçmiş. Camın yanındaki şey var ya.
Tamam işte. Ama camdan sıkmadım. beş üç. Mayın atma, mayın atma.
Geliyorum bak.
Check your timeline.
Az yirmi altı saniye kaldı.
Got a kill!
Koş çabuk koş. Şuradan. yedi.
Surprise, motherfucker.
Sniper's down, move up.
Sıkıntı yok tamam. beş dört.
Victory.
beş dört.
Tamam.
Sales, your mission directive has been achieved.
Kazandım. Helal be. Helal olsun. Yo ben de kötü değildim değil mi?
Aynen öyle.
Arkadan beni pusmuş vuruyor ya.
Sniper's down, move up.
Buradaki arabalar da patlıyor he.
Aynen aynen.
Ben ben senin arkanı ha herkes ke- arkanı falan korumam, tek kişiyiz tamam mı?
Tamam.
Team deathmatch.
Hadi bakalım. Taklitçi. Ama beni takip et tamam mı? Beni takip et.
Neden neden?
And remember, no prisoners.
Herkes dediği yere gidiyor. Herkes tek kişi sonuçta.
Ben seni takip edeceğim.
Toplar patlıyor.
Yok patlama.
Ha uç, uçuyorlar.
Basan. Şimdi.
Hasan moka basan.
Sağda headshot.
Haksızlık.
Olabilir.
Ben haklıyım ya.
Gel gel. Takip ediyorsan et ya.
Aynen.
Etmiyorsan etme.
Etmeyeceğim.
Surprise, motherfucker.
Oha seni patlattı.
Şerefsize bak ya.
Aha. Allah.
Dropped him!
Allah. Nerede lan? Beni görmedi. Aa bu sen misin? Ölmüyor diyorum bu. Nasıl ölmüyor? Aha. Allah. Roket atar. Beni vurdu. Respawn respawn respawn. Allahu Ekber. Seni oha sniper'lı.
Headshot verdi be.
Nerede o şerefsiz? Dur okumu göstereyim ona. Ya.
Ha, Allah Allah.
Allah.
Oha, aşırı hayvan gibi tarıyorlar.
Oha abi. Aynen.
Dalıyoruz aga. Dalıyor musun?
Dalıyorum.
Ne oldu lan?
Shooter down.
Bir şey patladı ama. Helal be. Ben öldürdüm.
Stitched him up.
Allah! Allah! Şuradan.
Allah Allah. Oha kim vuruyor o kadar ya?
Abi iki, iki, iki kişi dalıyorlar. Ya adam headshot verecek bana elinden gelirse ya. Abi ya çok zor bu ya.
I got you. U A V on standby.
Senden daha fazla kişi öldürdüm.
Olabilir.
Sniper's down. Move up.
Sen harbi ölüyorsun.
Abi ne yapabilirim?
Şerefsiz ya.
Dalıyorlar.
Oha.
Down.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi. sekiz kişi öldürmüşüm. Sen iki.
İki kişi mi?
Evet.
O şerefsiz. Ya!
Altı. Kim vuruyor ya?
Ya bak kalkanlar bana denk geliyor ya.
Of.
Hayır düştüm.
Salak.
<laughs> Düştüm. Headshot mı? Öl lan öl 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 öl.
Ulan.
Threat down.
Oğlum sen mal mısın lan? Aha biri bıraktı gitti. Mal.
Be okay.
Of alıyordum.
Hayır yok.
Alacaktım belki de orayı.
Ben de ilerledim bile. Allah ananı. Yanlışlıkla şeye bastım. Bıçak tuşuna bastım.
Kalkan alayım ben.
Kalkanlı çocuk.
Adama bak.
Adam sana.
That's a kill.
Abi o kalkanı vurdu. Ben de kalkanı vurdum. He o eğilmiş o yüzden galiba.
Allah nerede bu? Aa.
Shut him out.
Güzel vurdum.
He's gone.
Oha bir şey attı ya. Ya!
Threat down.
Ne güzel vurdum be.
Down.
Birisini öldürüyorum, birisi geliyor.
Helal be.
U A V awaiting orders.
Galiba ben daha fazla öldürüyorum. Mı acaba?
O ne lan, darbe mi?
Bomba atmışlar.
Kill confirmed.
Kill four. Ara, ara, oha ya. Zıplarken adam beni havada vuruyor.
Shut out.
Sus lan. Çeneni kapa dedim. Mal lan bu. Bak bak bak.
That's a kill.
Nerede başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Burada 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 tamam tamam. Hmm. Bak şuna bak. Bak şuna bak. Adam beni görmüyor lan.
Allah!
On your feet!
Canım az. Allah. Abi canım azdı. Respawn respawn arkandayım kanka. Arkandayım. Kalkanla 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 ateş et ateş et ateş et ateş et. Tamam aldım.
Kill confirmed.
Sniper'lı var.
Allah. Adamlara Aaaa!
Sniper, get down!
Vuramıyorum. Bağırma.
Canı nasıl kaldığın zaman geri çekil.
Abi ya adamlar alıyorlar.
Hadi öndeyiz en azından.
Nerede lan?
Threat down.
Başka var mı? Mal ne yapıyor burada? Tamam.
Got a kill.
Asit verdim. Tamam bu da tamam. Adam
Yerde
That's a
bomba.
adamı alacaktı.
kill.
Arkamdan arka
Threat down.
Adamın silahı çok pis tarıyor ama.
arkamdan geliyorlar ya. Ben bu taraftan.
Tamam.
Bak bak bak. Görüyor musun? Aa! Respawn. Abi ya geldim yere bak. Abi doğduğum yere bak. Buradan da gel. Aha öldürdüm.
Kill confirmed.
Oh.
Shot him out.
Abi adamlar çok pis tarıyor.
Aynen öyle.
Şuradan bir kaçamak yapayım da onlara.
Yeter lan.
Oğlum ben prolumu kullanacağım.
Ne oluyor ya?
Bak. Vuramıyorum. Aha vurdum lan.
Friendly U A V inbound.
Arkamdan gelmiş şuna bak.
Birisini öldür.
Kaç dakikamız kalmış? üç dakikamız kalmış. üç, üç buçuk dakika. Tara tara tara.
Hostiles have destroyed your U A V.
Lan silah çıkar. Ya adama bak ya.
Sniper's down.
Tek atıyor lan bu.
Move up.
Bir daha onu yapalım. Ne, nasıl bir şey ki o?
Bilmiyorum, değişik bir şey. Pompalı da var. O da tek atıyor.
Shooter down.
Hı. Tamam. Aldım.
That's a kill.
O da seni öldürdü ama.
Aynen.
Em, em, em. Bak bak şurada bir tane var.
Down and clear. Kill confirmed.
Abi biri, biri sıkıyor. Arkandayım. Ben başka yere gideceğim.
Hostile lightning strike inbound.
O ne abi ya? Kim şey yapıyor?
Ne oluyor lan? He, uçak bomba atmış.
Aa şey bıraktılar. Ulan bunlar ne lan?
Abi kırk bir otuz bir.
O ne lan? Kim yeniyor?
Biz.
Abi çok kötü ölüyorum. Allah. Ne sıkıyorsun?
Ne bağırıyorsun ya?
<laughs> İyiyim. Bak bak. Bum. Bum. Ya adam kalkanlı. Of.
Ver silahını bakayım. Abin Abin Joe'yu izle.
Helal be. Helal.
Aha.
Ya mayın bırakmışlar yere.
Stitched him up.
Stitch pop. Yeah. Allah arkamdan.
Kill confirmed.
Um, vurdum.
Ya.
Adam roket atar atıyor.
Target down.
Bu nerede? Bunu da vurdum galiba.
Shooter down.
Öleceğim.
Kill confirmed.
Adam vuramıyorum.
Dedim bari düşüm adamlar öl adamlar öldürmesin.
Threat down.
Öldürünce ne fark eder? Geliyorum.
Abi elektrik gibi bir şey atıyorlar bunlara.
Gidiyorum. Arkamdan bıçakladı şerefsize bak.
He's out.
Headshot.
O, o beni öldürdü. Sen onu.
Ver bakalım silahını.
O neymiş? Ok.
Aha.
O ne lan? O ne lan? Dabbe mi? Allah! Şerefsize bak.
Oha, kaç kişi basmış lan burayı.
Vurdum.
Target down.
Abi vuramadım.
Now.
Ben çok noob, noob oynuyorum. La! Yürüyen uçağı.
Down.
Allah.
Ama ben normalde iyi oynardım ya. Dur silahımı değiştireceğim.
Threat down.
Ben de iyi oynuyorum da. Sniper'dan noob'um. Hallet yani şey yapıyorum.
Check your timeline. Shut him out.
Tahminimden. Allah biri vuruyor.
Shut up.
Aa shut up diyor ya bir de.
That's another kill.
Terbiyesiz. İstersen gel sen savaş. Bitiyor. on iki saniye.
He's gone.
Shut him out.
En son ben öldürdüm.
Hava atma lan.
Kim kaç kim kaç kişi öldürdü?
Operation complete. Nice job, Grunts.
Sen daha fazla kişi öldürdün.
Kill confirmed.
Ha.
Yine bakarız. Bakalım kaç kişi.
Threat down.
Yeah. Güzeldi ya.
He? Güzeldi güzeldi.
Bu sefer ben yendim.
He?
Bu sefer ben yendim.
Yani. Dıdıt. Dıdıdıt. Dırırırırıt, dırırıt, dırırıt.
Tamam. Şöyle koyalım. Okey.
Dik.
üç. Hayır dikme yok diyorum ya. Hepsini içmeyeceğim diyorum.
Tamam dur.
Sen içiyorsan iç.
Üç yudum içeceğiz. Neden doldurduk o zaman o kadar?
Olsun. Görsünler arkadaşlar.
Bir. Koklar mısın?
Şey kokuyor la. Çilekli şey olur ya. Böyle yoğurt gibi. Beğendi galiba.
Ya, tam yarısını iç, içelim. Yarısını içelim.
Bu ne lan?
Yarısını içelim. Yarısını içeceksin dik.
Çok kötü değil. Bak ilk başta çok güzel tat geliyor. Şekerli sonra ayran tadı gelince bozuyor.
Aynen ya. Şu ayran çok bozuyor olayı. Kanka bak. Giyeceğin olursan bak ağzını kapatıp da giyir, tamam mı? Kusabilirsin. Sa sana temizlettiririm. Yarısını dikle bak. Ben yarısından daha azını şey yaptım.
Tamam.
Çaktım. İçtin mi şimdi sen onu?
İçtim yeter.
Abi yarısına kadar içer misin?
Abi yeter.
<laughs> Salak.
Yeter ya yeter. Bana bak bir.
Bir dahaki şeyde, bir dahaki şeyde sen daha fazla içersin o zaman. Ya yine yaparsan.
Oğlum ver biraz ben içeyim ya. İbne.
Sen bitirmedin ki.
Oh be.
Tamam, içer misin onu?
Hadi bir damla yeter.
Bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın ve yorum da atmayı unutmayın. Hiç yorum atmıyorsunuz ya. Kanal yeni açıldı ama yine de bir yorum bile bekliyorum ama hiç yorum atılmıyor yani. Yani tanıdık arkadaşları falan atıyor. Lütfen ve lütfen yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.